Bir çocuk oto güvenlik koltuğunu otomobile yerleştirmenin yeni yöntemi isofix, International Standard Organization Fix'in kısaltılmışıdır. Koltuğu araca oturtmak için en yeni ve güvenli sistemdir. Isofix'le koltuk, otomobilin koltuğuna oturmakla kalmaz, aracın tamamlayıcı bir parçası haline gelir. Otomobil üretimini düzenleyen yönetmelik iki bin beş Haziran'ından itibaren yeni bütün araçlarda isofix çocuk güvenlik koltuklarının tutturulabileceği özel kemerlerin bulunması koşulunu getirmiştir. Üç noktalı emniyet bağlantısı sayesinde çocuk güvenlik koltuğuyla otomobil arasında katı ve sağlam bir bağlantı sağlanarak kaza durumunda üstün dayama ve koruma düzeyi sağlayan isofix çocuklar için en güvenli dayama sistemidir. Isofix oto koltuğu aracı takmak için diğer araç koltuklarında olduğu gibi araç emniyet kemerlerinin kullanılmasını gerektirmemektedir. Isofix sistemiyle donanmış çocuk güvenlik koltuğu araç emniyet kemerlerini kullanmaya gerek duyulmaksızın doğrudan ve kolaylıkla aracın gövdesine sabitlenir. Böylelikle alışılagelmiş kavrama sistemlerinde sık rastlanan tehlikeli yanlış takılma riski minimuma indirilmiş olur. Isofix çocuk güvenlik koltuğunun takılması hızlı ve kolaydır. Isofix bağını çekmek ve sırt bölmesiyle otomobilin koltuğu arasında bulunan kancalara geçirmek yeterlidir. Daha sonra üçüncü isofix kilit tokasını sabitlemek gerekir. Bu toka araca göre arka koltuğun arkasında veya bagajda bulunan bir destek kolu ya da top tether diye adlandırılan üst tokadan oluşabilir. Bu nedenle araç koltuğunu satın almadan önce aracın kullanım kitabının dikkatlice okunması ve otokoltuğunun tasdik özelliklerinin incelenmesi gerekir. Çocuk güvenlik koltuğunu evrensel yani trafikteki araçların büyük kısmıyla uyumlu kılan tek aksesuar olduğu için genel olarak top tether'la donanmış bir koltuğun tercih edilmesi daha uygundur. Destek koluyla donanmış isofix çocuk güvenlik koltukları ise kısıtlı sayıda araçla uyumludur. Haziran ayından itibaren araçların arka koltuklarında çocuk koltuğu bulundurma zorunluluğu getiriliyor. Yeni trafik yönetmeliğine göre boyu bir elliden kısa, kilosuysa otuz altıdan az olan çocuk taşıyan otomobillerde çocuk koltuğu bulundurmayan sürücülere para cezası uygulanacak. Dünya Sağlık Örgütü raporlarına göre trafik kazalarında ölen sıfır on dört yaş grubu araştırmasında Türkiye beşinci sırada bulunuyor. Araçlarda çocuk koltuğunu zorunlu tutan Avrupa'da kazalarda çocuk ölümü yüzde iki iken Türkiye'de araç içinde çocukların yüzde sekseninin seyahat güvenliği sağlanmıyor. Kazaya bağlı ölümlerde sıfır dokuz yaş arasındaki çocukların yüzde kırk altısı meydana gelen trafik kazalarında otokoltuğu kullanılmaması sebebiyle yaşamını yitiriyor.